Yahya abi, şimdi babanız Çayeli'nden bilinen bir isim. Ondan başlayarak, aileden başlayarak aile bize bir anlat.
Şimdi, şimdi bak önce bu evin tarihiyle başlayalım madem.
Tabii hikayesi. Tabii tabii.
Şimdi sen orada girişte mutfak gördün ya, orası da bir ocak.
Evet.
O şimdi o demiri orada görün var, mevcuttur.
Aynen. Tabii o değil. Evet.
Şimdi mesela orada ateş yanar, peleki, pelekiyle ekmek pişer, kazanla yemek pişer.
Evet. Plak. Aynen.
Ve onun kenarlarında çocuklar doğar mesela.
İşte sen ilkokul sona kadar o ocağın önünde oynarsın.
Dördüncü sınıfa kadar ben burada okudum ve o zaman yollar yoktu.
Dördüncü sınıf.
Şu karşı yani aşağıdan patika yolla giderdik.
Gittiğin okulun ismi neydi?
Ormancık İlkokulu.
Ormancık. Eşyadı.
Jütinç.
Peki baban, baba veya sen nasıl yol?
Şimdi bak rahmetli babam medresenin Sihan bölümünü bitirmiş, yani lise, Fatih Medresesi'nin.
Evet. Önemli.
Şimdi dedem Fatih Medresesi'nde tefsir müderrisi.
Tefsir müderrisi.
Süleymaniye Medresesi'nde hadis müderrisi.
Eğitim almış.
Ay müderris, profesör.
Evet.
Sonradan kızına mesela profesör maaşı değil, emekli maaşı da bağlandı. Bak yani dedem babamın şeyine karşı çıkmış.
Evet.
Eczacı olmasına.
Evet.
O da istiyor ki din eğitimine devam etsin.
Evet.
Babam ikna etmiş, girmemiş.
Evet.
Şeyhülislam çağırmış ki sen niye böyle yapıyorsun?
Baban eczacı olmasında dede istemiyor. Kendi eğitimi gibi.
Önce istemiyor, sonra razı geliyor.
Aynen.
Şeyhülislam çağırıyor, diyor ki sen Hamit Ferit Efendi'nin oğlu nasıl böyle yaparsın?
Evet.
Ben babamdan izin aldım diyor. Kimseye hesap vermek zorunda değilim.
Evet.
Ve işte o şekilde mezun oluyor. Uzun yıllar Çayeli'ne geliyor. Çayeli'nde o zamanki
Ama ne güzel bir sahne. Bak orada şimdi Mustafa Kazmaz var. Çayeli'nde başka partili biri. Ee, siyasi bakış olarak. Siyaset şey değil. Babanız daha farklı bir partide.
bak oraya geleceğim.
Aynen.
Müsaade et madem.
Aynen. Tamam, ben biraz hızlı gidiyorum.
Bademci var.
<laughs> Evet.
<laughs> Şimdi ilk yıllarda eczane açılmayınca,
Evet.
yani nüfus yet, yeterli olmayınca kerestecilik yapıyor babam.
Evet.
O zaman keresteci biliyorsun, dereciler kereste kalasları bunu denize
Resim mi çektiniz? Ha, pardon.
Evet.
şu büyük dereden gönderiyorlar. Oradan işte şey yapıyor falan.
Aynen.
Ve bin dokuz yüz elli yedi yılında eczane açıyor işte. O zaman da ben kırk yedide
elli yedide açtığı eczane sıfır bir eczane devir değil, açıyor.
açıyor, açıyor.
İsmi ne?
Şifa.
Şifa. Ben o Murat Arayıcı ile onu karıştırıyorum değil mi?
Ha, Şifa Eczanesi.
Çayeli'nde Şifa Eczanesi. Başka eczane yok.
Epey uzun yıllar yok.
İlk eczane oluyor şimdi.
İlk eczane.
O zamana kadar Çayeliler Rize'den mi şey yapıyor?
Ondan önce Çayeli'ndeki doktorlar ecza dolabı.
Heh, tamam, temin ediyorum.
O zaman bir de ecza dolabı var.
Evet, oradan da.
Babam için eczaneyi açınca o dolap, ecza dolabındaki tabii doktorları da mağdur etmemek için ilaçlar alıyor.
Evet.
Velhasılı ben o zaman ilkokul için şeye indim. Ben kırk yedide doğdum, doğdum.
Evet.
Bu evde, bu evde.
Evet. Evet. <laughs> O güzel ev.
Şimdi bin dokuz yüz kırk yedi, bin dokuz yüz, bin sekiz yüz doksan sekiz doğumlu babamın bak kırk yedide çocuğu oluyor.
Evet.
kırk sekiz yaşında. Babam kırk dokuz yaşında.
Evet.
Çünkü ilk çocuğundan çocuğu olmuyor. İkinci çocuğundan, iki şey pardon, çocuk diyor.
Evet.
Karısından olmayınca ikinci karısından ben doğuyorum.
Evet.
Fakat o günkü şartlarda ilk karısını da boşayamıyor.
Evet.
Boşamıyor. Biraz da sevgi var arada.
Sahiplerini. Aynen.
Çünkü şöyle düşün, dul kadın ne yapacak?
Evet, hem koruma içgüdüsü.
Biraz da onun etkisi de var.
Evet.
Fakat benim böylece iki tane annem oldu. İkisi de bana sahip çıktı yani.
Evet, ikisini de sen de ikisini anne gibi aynı o zannet.
Kendi evladı gibi. Evet. Babam bu arada bin dokuz yüz otuz yedide kardeşini kaybediyor.
Evet.
Erkek kardeşini. O erkek kardeşinin iki kızı olmuş.
Ha, geliyoruz öğretmen.
Üçüncü çocuğu ha ha üçüncü çocuğundan hamile.
Evet. Evet.
Amcamın hanımı. Emine anne dedik bize.
Evet.
Ona. <laughs> Emine ana. Ondan sonra bin dokuz yüz otuz üçte büyük işte öğretmen ablam doğmuş.
Evet.
kırk üç yılında da o ablamı Bulancak'taki öğretmen okuluna göndermiş babam. O zamanki şartlarda vapurla binecek, motorla vapura geçecek.
Evet.
Vapur gidecek, oradan motorla.
Eğitimin önemini kavramış o zaman yani. Çok hem önemini hem önemini hem zorluğunu da göze alarak harcadı.
E kendi okumuş çünkü zamanında. Tabii. Bilmiş. on altı yaşında, bin dokuz yüz kırk dokuzda ablam on altı yaşında öğretmen olmuş.
Evet.
İki sene köyde çalışması koşuluyla Öğretmen, yani vekil öğretmen yapmışlar.
Evet.
on sekiz doldurunca kadroya geçmiş. Benim de buradaki öğretmenim oldu hocam aynı zamanda.
Evet.
S S K, o zaman S G K değildi yani. S S K yatak siteslerde, yani dispanserlerde eczane açamıyordu.
Evet.
Ancak hastanelerde açıyordu.
Anladım.
Biz
Hastanenin içinde o bazı kuyruklar olduğu şeyleri diyorsun, eczane.
mesela Rize'de eczanesi vardı. S S K'nın.
Bir de kendi eczanesi o.
Tabii.
Ha, sana doktor yazardı, oradan girerdin alırdın.
Ah, şimdi diyelim ki Çayeli'nde anlaşmalı eczanelere gidiyordu.
Sana gelmiyordu, ilaç almıyordu yani.
Ay, S S K kendisi vermiyordu.
Evet.
Dolayısıyla bana geliyordular.
Anladım.
İkinci bir eczane açıldı. Şevket Bayraktar, ona gidiyorlardı. Ama şimdi babamın tanınmışlığı falan.
Tabii.
Yani çoğunluk bendeydi.
Evet.
Ben yetmiş altıya kadar ne diyorum? Bir buçuk milyon lira borç. Bir milyon dolar.
Tabii.
Boğaz'da bir yalı. İstanbul'u satın alırsın. Düşün. elli bin lira ile İstanbul'a gittim. İşte zorunlu eczane açmak mümkün değil. Borçla da açmak istemedim. İşte şeye girdik. Fulya içine.
Evet.
Sonra iki bin yılında eczaneye gene girdim. Eczane açtım ve devam ettim. Şimdi dernekçiliğe gelince
Evet, dernekçiler. Çayeli Derneği'nin
benim şimdi o
zaten sosyal evet,
Huylöy Bayiliği döneminde şeyim de iyiydi.
diyaloglar falan.
Yani maddi durumum da müsaitti.
Evet.
Sağlığım da müsaitti. Zır, şeyle başladık ilk. Zir, Rize Vakfı'yla.
Evet.
Rize Vakfı'nın ben kurucusuyum.
Evet.
Sonradan işte şey, şey devam edemedim.
Evet.
Uzaklaştık şeyden de. Halen de kurucu üyeliğim devam ediyor.
Tabii kurucu değil.
O ayrı. Yılmaz Ekşi o günleri bilir zaten. Ama ondan evvel Ziya Kalkavan'ın başkanlığında biz kurduk orayı.
Tabii. Evet. Sonra Orhan abi bir, birkaç.
Ondan sonra Orhan abi devam ediyor halen.
Aynen. Sonra Çayeli boyutu var.
Şimdi bir gün bizim e, şeyde Sabri Bayraktar, şey pardon, Sabri Kalyoncu benim hem teyzemin oğludur, hem eniştem eczacı, Eczacılar Kooperatifi kurmuşlar.
Evet.
Şeyde Bodrum'da bir site yapıyorlar. Onun açılışında bin dokuz yüz seksen dokuz falan doksan hatta. Onun açılışında biz üç dört eczacı bulduk. Bulduk. Çayeli.
Evet.
Tesadüfen tabii gittik. Ben Yusuf Kurçenli ve Dinçer'den götürdüm. Orada biz ya dediler hiç görüşemiyoruz. Pafuli'de falan gün buluşalım. Tamam dedik. Gittik Pafuli'de. Meğer ben de diyelim bir başkasını da çağırdım. O öbürünü, o öbürünü. yetmiş kişi olmuş kendiliğinden.
Evet.
Bu sefer dediler ki biz bir dernek kuralım. Ve işte bir kurucu heyet yaptılar.
Kurucu heyette sen varsın. Dince şöyle diyelim. Onlar o dönemin o köy enstitüsü.
Evet.
Onlar bir altın nesil. Farklı yetişenler, şeyler.
Şimdi e, ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim kuşakların diyeyim, isyan ya da haksızlığa karşı çıkması bence köy enstitüsü ile yetişen öğrencilerin yapısı
Bir de o okula giren her türlü eğitimi, hayvan sevgisini, doğa sevgisini, orman sevgisini.
alıyor. Bak şimdi kadınlar dikiş, ziraat, ekim, ekme biçme, dediğin gibi o zaten hayvan şeyi hepsinde var.
Evet.
Erkekler aynı zamanda yapı ustası.
Evet.
Marangoz olmuş.
Hep anlatılır hep bunu kapanmasıyla.
Evet.
Daha sonra gene Çayeli e, nasıl, nasıl diyelim, o süreçte babanız Çayeli'nde sözü geçen bir insan.
Çayeli'nde e, bin dokuz yüz, bak şimdi bin, bin dokuz yüz kırklı yıllarda C H P'den ilçe başkanı oluyor o arada.
Yani o eczaneyi açtığında bir saygınlığı. Evet.
Yani öyle etkin şeylere gidiyor.
Evet.
Sonra kırk altı yılında
Evet.
Demokrat Parti kurucularından biri.
Bak C H P boyutunu bilmiyordum. Demokrat Parti biliyordum.
C H P şeyleri de burada var.
Tek parti zaten.
Ay Demokrat Parti kurucusu oluyor ama C H P'den istifade edip geçiyor.
Tabii. Evet. Tabii. Ya birçok Menderes de C H P değil mi?
E şimdi e, evet, çünkü ondan evvel
Birçokları öyle. Birçok. Osman Kavrakoğlu da öyle.
sıfırdan siyasete girmek zor.
Evet.
Hiçbir tecrüben olmaz.
Burada Çayeli siyasetinde, Rize siyasetinde söz sahibi.
Etkili ama bak şimdi onu da madem öyle şey anlatayım. Bunu da tarihe geçsin.
Aynen.
Ben o şey bir araştırmada söyledim geçti yani biraz şey yaptım Olgunay'ın şeyiyle.
Evet.
bin dokuz yüz elli yılında liste yapılırken Osman Kavrakoğlu bir demiş bak bir.
Evet.
Naci Bilgin.
Ahmet Mörgül işte kendi adı hepsi böyle.
Evet.
Zeki Sırası Barın, Zeki Rize.
Evet, Fenerbahçe.
Şimdi yedi, o zaman yedi milletvekili çıkarıyor Rize.
Oo.
Yavaş yavaş düştü işte. Velhasılı babam alıyor kalemi, kendi adını siliyor, İzzet Akçal diyor.
Şimdi kim yapar onu? Şu bu günümüzdeki siyaseti yani.
İzzet Bey ya, itiraz ediyorlar.
O kendisi de itiraz ediyor.
Hayır, Osman Kavrak ve diğerleri.
Ha, bu olacak.
Biz bu insanı tanımıyoruz. Kimdir? Ben şefilim diyor. Israr ediyor. Ona tel...
Ama referans olduğu, işte ismini yazdığı isim de düzgün bir isim.
Evet. Ya şimdi ben çok sorularda da bunu konuştuk biraz da o kadar detaya inmeyeyim.
Evet, örnek bir isim. Evet.
Velhasılı o şekilde ihtilalden sonra yirmi sekiz yaşında oğlu Erol Akçal. Gerek geliyorlar babama diyorlar ki bu sene kaytaramazsın. Diyor ki yok diyor. Ben arkadaşımın oğlunu, İzzet Bey'in oğlu yirmi sekiz yaşında Diyarbakır doğumlu.
Oh, <laughs> Erol. Ve onlar da saygılı.
Kendisi savcı. Ya biz bir saniye devam. Gidiyor Diyarbakır'daki doğumlu çocuğun değil, insan ya da adam yaşını iki yaş büyütüp o zaman otuz yaş büyüyor biliyorsun sınır.
Evet. Evet.
Şey yapıyor işte, milletvekili hakkı kazandırıyor ve seçimde kazanıyor.
Aynen öyle.
Şimdi şeye gelince babama olan mesafesini amca diye şey yaptı.
Tabii.
Yani saygısını hiç yitirmedi.
Erol, keza Erol Bey de mutlaka öyledir. Çünkü ben tanıdım İstanbul Beyefendi.
Ya işte Erol, Erol.
Ha.
Hayır. Bak şimdi İzzet Bey, İzzet Bey, ben bey amca dedim tabii İzzet Bey amca.
Erol Bey.
Babam öldü. on üç Eylül'de ya işte yakındır yani işte doğum şeyi.
Evet.
Burada alım yerinden buraya yayan o zaman. Yol yok.
Ha, ta aşağı köprünün orada.
Oradan buraya mezarlık orada geldi. Şeyle. Sonra ben gittim.
Evet.
Dedim ki böyle böyle yol yapalım. Ya işte şöyleydi böyleydi baktım. Dedi bak dedim.
Tabii yaya yolu vardı.
Ben dedim bizim eve yol istemiyorum. Ben babamın mezarlığına yol istiyorum. Sen dedim ziyarete gelmeyecek misin? O zaman dedi ki bundan sonra o yolu bana soramazsın. O yol benim yolumdur. Ve burasını yapmış oldular. Velhasılı Ondan sonra işte ben,
Eczanede takıldın bayağı.
şimdi ben ortaokuldan itibaren eczanede yazları çalıştım. Babama yardım ettim.
Evet.
Yaşlanmış adam.
Bu arada eğitim de devam ediyor.
Eğitim devam etti. altmış dokuzda imtihanlar devam ederken bitirme sınavları.
Evet.
Babamın en büyük arzusu benim diplomamı görmekti. Bitirme sınavları devam ederken babam vefat etti.
Evet.
Ben yarı kestim, yarım kestim geldi. altmış dokuzda bitireceğim. Okulu yetmişte bitirebildim.
Evet. O sonra da siz eczaneyi devam ettirdiniz.
Ya işte yetmiş altıya kadar.
Sen varsın. Dinçer abi var mı? Dinçer Sipahi.
Dinçer, ben, Ali Fuat Albayrak, Yusuf Şişman, Zeki Hacı İbrahimoğlu, avukat.
Evet. Evet.
Ondan sonra böyle bir yedi kişi vardı. Hasan Ketenci de var.
Hasan Bey.
Ondan sonra kurduk. Ona ilk şeyde de tabii görev taksimi yaptık. Ben de ikinci başkan, başkan şeyi, Dinçer Sipahi başkan olarak onun, işte sonra Dinçer ayrıldıktan sonra ben devam ettim.
Evet, ilk, ilk başkanı.
Böylece
Sen kime devrettin başkanlığı? Senden sonra başkan kim oldu?
ya benden sonra
Ali Fuat amca zannediyorum.
Ali Fuat Albayrak daha sonra oldu.
Evet.
Ya şimdi aslında devam etti işte şey bile, Nurkal bile, Nurkal Dedetaş bile şey.
Ha, Dede Taş da vardı, evet.
Ama ben ondan sonra devam edemedim. Çünkü bin dokuz yüz doksan sekizde ağır bir ameliyat geçirdim biliyorsun. Ağır ameliyatı.
Evet.
Toparladıktan sonra Çayeli Vakfı'nda biraz devam ettik.
Ama Çayeli sevdası. Çayeli sevdası hep devam etti. Çayeli tarihi sayfası nasıl oluştu?
Ya şimdi ben Çayeli tarihinde bir, şimdi, şimdi şöyle, ben bir iki resim paylaştım Facebook kendi profilimde.
Güzel bir şey, güzel bir buluşma noktası. Ee, yaşanmışlıklar zaten sizin şeyiniz.
Ha, ondan sonra o rahmetli Emin Bayraktar vardı, doktor.
Evet.
Bir de Davut Erez'in oğlu İlyas. Onlar dediler ki ya abi dediler, bu
Çok ilgi görüyor.
senin, senin arkadaşların görüyor.
Evet.
Hani böyle bir sayfa açarsak herkes görsün bu resimleri.
Doğru.
Sen özel resmin değil.
Şu anda en güzellerden biri. Ben Rize için.
Özel dedim ki O zaman siz de bana yardım ederseniz. Çünkü siz de belgeleri vereceksiniz.
Tabii.
Çayeli'nden Emin Bayraktar şey yapacak. Çok güzel bir çalışmayla.
Halen öyle devam ediyor. Şu anda bütün e, o, o arkadaşlar varmış mı yok diye.
E, şimdi onlar vefat etti.
İlya... Evet.
Ben e, onlar kadar güveneceğim birisi olsa yönetici yaparım, editör yapıyorum.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Editör yapıyorum. Ama şimdi biz de sona yaklaşıyoruz. Diyorum ki bir,
Yok, hep başımızda ol, hep güzelliğin daim olsun abi.
hayır o başka. Şimdi bir şey,
E bir hayatın gerçeğidir.
yani bir yönetici, yedek bir yönetici lazım ki o devam etsin ya da birine devretsin güvenilir.
Evet. Umarım öyle güzel bir Çayeli sevdalısı abi çıkar soracağım kısa. Şimdi çok güzel bir dostlar edinmişsin Yusuf Kurçenli. Yani ben Yusuf Kurçenli deyince heyecanlanıyorum. Türk sinemasında öyle Dursun Ali abi, Laz Bakkal.
Ya ortaokuldan başladı. Ortaokuldan başladı. Evet.
Şimdi Yusuf Kurçenli'ye böyle iki kelimeyle çok kısa ne, nasıl tanımlarsın?
Yusuf Kurçenli e, son derece sakin, son derece az konuşan ama gözleyen, seni bir görür, yarım saat içinde örneğin gözündeki kederi anlar.
Hani, <laughs>
Bizim bir arkadaş, onunla tanıdığı bir arkadaşla bir yemek yiyorduk. Yolda. O gün şeyden e, ne derler ki doktordan gelmişiz.
evet.
Onkologdan kanser şüphesi var. Geldik. O da öyle bir enteresan çocuk ki bizden daha çok deyip güldü, şey anlattı.
Evet.
Fıkra. İş bittikten sonra gittiler onlar. Biz Yusuf dedi ki bana, Osman'ın dedi nesi var? Hayrola dedim. Gözlerinde gizli bir keder vardı dedi. Şimdi,
Osman Aydın Tolan.
şimdi bunu Yusuf, hayır Osman o başka bir Osman.
Ha, bitmedi.
Osman Aydın Tolan'da böyle bir şey olmadı.
Hayır hayır. Bittiyse Yusuf abi bittiyse.
Oraya geleceğim bir dakika. Yusuf hiç kendisinden bahsetti, hiç başarısından bahsetmez.
Evet.
Onun bir şeyi var. Yıldız Bakoğlu.
Evet, kitap aldım okudum.
Onun bir saat, ay okudum başka bir saatlik bir videosu var. Röportaj.
Abi sen verdin bana ya abi.
Ondan sonra o
Ha böyle şeyde kutuda resmi var.
o röportajdaki anlattıklarını yani hayatı boyunca bize hiç anlatmadı. Şey, Beşiktaş'ta benim işte iş yapıyordum.
Ha Yılmaz Erdoğan'la orada tanışıyor. B K M.
Yılmaz Erdoğan o şeylerde eder.
B K M. Onun yeri orada da Beşiktaş'ta.
Tabii orada şimdi o e, şeyini Şeyini hem müdür yani
Yönetici olarak orada.
yönetici olarak görev aldı, hem de
Oyuncu.
çeşitli oyunlarda şey yaptı.
Güzelliğini de anlayınca bırakmadılar.
Oyun.
Tabii.
Hatta Cem Yılmaz'ın ilk gösterimini şeyini gösterdi.
Ee, iz bıraktı.
Bizi de götürdü.
İz bıraktı. Son bir...
Öğrencilik yıllarında
Evet.
bütün tiyatrolara beni götürdü. Ondan sonra her hafta bir kere mutlaka Ruhi Su'yu dinlenmeye çalıştırdı. Ben mesela şu oradaki senin yeğenin şu o kadar mesafede ben seyrettim.
Ha, Coşkun kadar ya.
Ruhi Su'yu.
Canlı dinledi Ruhisi. Ne şanssız.
O kadar yakından kaç defa böyle bir sürü böyle
Ne şanssız. <laughs> Bir şarkıdan dinliyor.
yani sanatçılara demokrat gal, onur galası diye sadece sanıyorum çarşamba günüydü haftanın.
Evet.
Bütün sanatçılara verdiği özel mikro, konser gibi. Onun bir şu anda Beyoğlu şeyi vardı. Eski Dormen Tiyatrosu sinema tiyatrosunun şeyi vardı, pasajı.
Evet.
Şimdi Beyoğlu sinemasının pasajı.
Evet.
Onun üstünde birinde onun işte Ruhi Su'nun kulübü vardı orada.
Evet.
Orada giderdik yani.
Evet.
Demek işte mesela kentlere gittik, oraya gittik, buraya gittik.
Tabii. Güzel insanlarla tanıştın. Son bir isim soracağım sana. Dinçer Sipahi nasıl anlatırsın? Böyle özetle.
Efendim?
Dinçer Sipahi.
Şimdi ondan evvel ben başka bir şey daha söyleyeyim.
Tabii tabii buyursunlar.
Babamın ölümünden sonra bana ma ma manevi en büyük destekle en büyük destek, diyelim üç kişiden birisi kim olabilir? Bir tahmin et bakayım.
Dinçer abi diyeceğim.
Kazmaz.
Süleyman amcam.
Pardon. Şey, e, C H P şeyi Kazmaz.
Mustafa amca. Mustafa Kazım. Düşün yani bir nevi bir siyasette de rakipler de.
Devamlı gelirdi.
Evet.
Ben yani man, manevi bazı en büyük desteklerini gördüğüm insanlardan biriydi bana.
En, en önemli, en önemlisi. Sen o adamlara dokundun, hepsini tanı. Ben mesela tarihten okuyorum onları. Sen onlarla bir arada yaşadın, bir şeyler paylaş. Ben teşekkür ediyorum sana abi.
Dinçer'e gelince e, Dinçer bir kere çok iyi bir şairdi.
Anlatın.
Çok duyarlı bir arkadaştı. Çok güzel Dengeli,
Evet.
çok ins- hümanist arkadaşlar hepsi.
Evet.
Yönetmen bu mudur diyordu ondan sonra. Ben yönetmen diyorum da ya böyle yönetmen mi olur? Bizim gibi insan.
Aynen.
O kadar mütevazı bir insan.
Hem de sinemanın devleriyle çalışmış.
Şimdi Osman, e, Dursun Ali Sarıoğlu biz ortaokula giderken yolda atölyesi vardı. Ressamlık, karikatürist diye başladı iş mesleğe. Sonra belediyede hoparlörde işte takdimcilik yaptı.
Çayeli'nde.
Çayeli Belediyesi. Ondan sonra işçi olarak İstanbul'a gitti. Osman Aydın Tolan Albayraklarla bir beyaz eşya mağazası açtılar Ok Meydanı'nda.
Evet.
Çok güzel işi vardı. Orada onun yanında çalıştı bir süre. Yardım etti.
Evet.
Yani beraber çalıştılar diyeyim ama tabi para alacak. Sık sık giderdim ben o zaman. Ondan sonra Aydın abi bu köprü yolu, çevre yolu yapılırken dükkanı yıkıldı.
Evet.
Onun arka dükkanları alsana caddeye çıktı bak. <laughs> Şeyde, kader bu, böyle bir şey. Bak ve beyaz eşya biliyorsun vadeli veriliyor.
Tabii.
Bütün o civarda kalanlar, taşınanlar hepsi taşındı başka yere. Bunu orta şeye hiç kimse borcunu vermedi buna. Ve dolayısıyla battı sayılır yani.
Evet.
Mecburen o borçlar da ticareti bıraktı.
Sonra tiyatroda marka.
Ya önce birkaç yerde çalıştı.
Nasıl başladığını biliyorum. Tesadüf mü yoksa?
Sonra tiyatroda Çayeli'nde amatör başladılar.
Tabii iyi altyapısı var.
Ondan sonra İstanbul'da devam ettiler bir süre. Sonra ikisi de beraber
Bir Demet Tiyatro, Yılmaz Erdoğan ya da.
yok yok şeyle Dursun Ali Sarıoğlu'yla beraber İstanbul'da devam ettiler amatör olarak.
Evet. Ha, daha o şey boyutu gelmeden.
Tabii. O iflas sonrası
Ama zirvesi Laz Bakkal değil mi? Şey.
bak şimdi tabii sonradan bak iflas sonrası mesela Levent Kırca'nın tiyatrosunda çalıştı.
Evet.
Ya işçi olarak. Sonra orada bir iki oyunda şey yaptı. Orası çok zor çıkmak. Şöyle söyleyeyim, ilkokul beşe kadar ben Çayeli'nde diyelim ki senede iki defa falan gittim.
Sen indi.
Çayeli'ne bile hiç gittim. Ya burada okudum da köy okudum.
Tamam, ondan sonra
Şimdi babam, baba orada tuttu.
ortaokul şey vardı. Davut Hoca vardı senin zaman.
Efendim?
Davut Erez vardı sende.
Var tabii canım. Ben, ama
Sadece ayağı, tamam da ayağı tutmayalım sen.
yok ya, fark etmez ya.
Hayır.
O kadar hava soğuk değil ya, normal.
Gel Yok yok ayakta durma diye.
Ya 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 değil. Erken soğuk. Hem de büyük.
Nasıl diyor?
Fena değil, iyi.
Bir hasta oldu herhalde da yakın.
Ya bir ara hastaydı da şimdi iyi.
Aynen.
Ya benim yaşımda Fahri Avcı var. Eski tapu memuru.
Ha.
Ondan sonra yani
Hepsi vardır belki de bir taraflara gitmiş.
şimdi o ayrı, İstanbul'da mesela Ketenciler var.
Tabii.
Hasan Ketenci.